Selam, bugün yirmi beş Şubat. Bu videoyu da dördüncü çekişim çünkü o kadar çok yorulmuşum ki artık böyle kelimeleri telaffuz edemiyorum. Ağzımdan kelime <laughs> çıkmıyor yani. Neyse, bu video olacak. Şimdi bir tane A Y T matematik denemesi çözdüm bundan. Sonra da bu üç D'den bir tane T Y T matematik denemesi çözdüm. Daha sonrasında sırasını tam hatırlamıyorum ama bundan dört tane deneme çözdüm. İşte Türkçe denemesi olsun mantığıyla bir tane kaldı bundan bu arada. Sonra bundan bir tane sosyal denemesi çözdüm. Buna da öyle sorular koymuşlar ki yani böyle tam sayısalcıların zorlanabileceği kısımlar falandı. Sonrasında günün geri kalanı hep biyoloji aslında. Bundan biyoloji denemeleri çözdüm. Sonra bundan çözdüm. Bir de benim böyle deneme çözmem biraz böyle uzun sürüyor. Yani uzun sürüyor değil de analizleri. Mesela neyde yanlış yaptım? Mesela atıyorum sinirde bir yeri yanlış yaptım. Açıyorum onu, dinliyorum onu, çalışıyorum falan. Hani o şekilde gerçekten bayağı uzun sürüyor bunlar. Ama önemli olan bana bir şeyler katması yani. Kattığı için de benim için sorun yok. Sonrasında gittim M E B kitabından duyu organlarını okudum. Sonra bundan da bitirdim onu. Bir de bunu sabah yapmıştım ama yine matematikten sonra herhalde bunu yapmıştım aynen. Glikoliz, Krebs falan, fotosentez. Kamera netlerse tabii. Bunları böyle yazmıştım. Yine M E B kitabından okuyorum. Sonra öyle yapıyorum. Öyle o şekilde bugün aslında hep biyolojiyle uğraştım. O şekilde dokuz saat falan çalışmış olmam lazım. Çok yoruldum. <laughs> O zaman görüşürüz.